Evet, kanların ortaya çıkışını dikkate aldığımızda ikinci kan grubu değerlendireceğimiz A grubu olsun dedik.
Evet.
A'lar ne yemeli, ne yememeli, nelere dikkat etmeli?
Valla A'lar için yenmemesi gereken şey tek kırmızı ettir. Bunlar kırmızı eti çıkarsınlar hayatından, ne yiyorlarsa yesinler. Hiç problem olmaz. Çünkü bunların gerçek anlamda dertleri kırmızı et, yağlı süt ürünleri ve kötü yağlar. Evet.
Yağlar da zarar veriyor.
Evet. Yağlar kötü yağlar. Bilhassa sıvı yağların kalitesi düşük sıvı yağlar yediklerinde bunlar gerçekten damar sistemini tıkıyorlar.
Kötüden ve kalitesi düşüklükten kastımız ne yani referansımız ne?
Şimdi yağın referansı 36,5 derecede erimesidir. 36,5 derecenin altında erimeyen bir yağ insan için kullanılabilir bir yağ değildir.
Neden?
En iyisi mesela diyelim palmiye yağı, kolza yağı kullanıyorlar. Bugün çok o kullanılıyor. Bunların en kalitesi 43 derecede ancak eriyebiliyor. 43 derecede eriyen bir yağın sana faydası olmaz. Ne yapar? Bütün damarların çeperlerinde birikir. Aspiratör yapışan yağlar gibi. Sonunda kalp krizine sebebiyet verir. Çok kalp krizinin sebebi bu yağlar ve ağların et yemeleridir. Ağlar kırmızı eti terk ettiklerinde efendim eti yiyebilirler. Mesela oğlak eti yiyebilirler. Oğlak etinin faydası, oğlak veya kuzu etinin faydası ama gerçek kuzu. Yani bir yaşını doldurmamış olması bu HDL'yi düzeltiyor. Yani şeyin esnekliği sağlıyor. Ama o da çok değil. Haftada bir kere kırmızı et yeseler yeter A grupları. Ama yemeseler bir zararı yok. Yerlerse kırmızı et yani oğlak veya proteini, onların en faydalı proteini yeşil mercimektir.
Ve onlar proteini neyden alacaklar? Onlar için en faydalı proteini
Soya fasulyesidir, nohuttur. Yani zirai proteinler. Çünkü bunlar zirai proteinlerini yiye yiye kendilerini bozmuşlardı. Sıfırları hatırla. Yani sıfırdan dönüşmesi A grubunun zirai proteinleri yemekle başlamıştı. O yüzden mesela taze fasulye, soya fasulyesi, mercimek, özellikle yeşil mercimek, kırmızı mercimek bunlar için hayattır. Mesela bir sıfır kırmızı mercimekten bir çorba ise o gün asabiyeti artar. Ama A grubu kırmızı çorba mercimeğini içtiğinde morali yerine gelir. Anlatabildim mi? Bunların tek söyleyeceğim şey güzel yağı ve limonu sofralarından eksik etmesinler. Yağ ve limon.
yani temel sağlık sorunları o halde kalp bu coğrafyada ve bu kültürde beslenmeden kalp çeperinin toplaması.
Evet. Evet. Kalbin çevresinde damar çeperlerinin yakılamayan yağlar toplamalarıdır.
Gereksiz bir,
Yani bunun dışında aslında Anadolu kültüründe eti çıkardığın zaman her şeyi yiyebilir. Yani bulguru da yer, efendim işte mercimeği de yer, pirinci de yer, antioksidanlar. Antioksidanlar. Mesela bunların her gün roka, tere, yeşil yapraklardan kendi şeylerine, sofralarına bir salata koymaları gerekiyor. Tabii temiz yağlar ve limon. Bundan uzak durmasınlar. Birçok şeyi tolere ederler. Et yememek kaydıyla. Yağlı et de pek bunlara yaramıyor.
siz genelde bu kültürde en kısa ömürlerin ağlar olduğunu söylüyorsunuz. O sebebi de bu herhalde.
Evet. Sebebi budur. Yani kırmızı et.
Damar ve kalple ilintili hastalıklar.
Evet. Kırmızı et yiyen ağların sağlıklı yaşama imkanları çok azdır.
Ancak şu var, yani anne babanın ikisi de etobur ise ki olmaz. Yani biz diyelim ki AB ile 0 veya AB ile B veya AB ile 0 bir araya geldikleri zaman mesela diyelim ki ya B olur ya A olur ya 0 var.
Ama bir sıfır faktörü vardır.
Evet. O 0 faktörü etobur olduğu için B faktörü de iyidir. Mesela anne babadan birisi B ise ki ben öyleyim, eti yiyebilmek hakkı oradan doğuyor. Anne babası da A olanlara göre daha bir tolerans sağlıyor yani. Genetik olarak et yiyebilen baba, anne babadan et yiyicilerden geliyorsanız biraz daha yani vücutun direnci artmış oluyor. Bu çok mühim bir mesele.